Ormanın ortasında eski bir küçük taş evle karşılaştıklarında Mike ve Teresa'nın neyle karşı karşıya olduklarına dair hiçbir fikirleri yoktu. İnternette arayınca hiçbir şey bulamıyorlar ve sanki kimse bu şeyi daha önce görmemiş gibiydi. İlk başta sadece bulduklarıyla kafaları karışsa da evin içine baktıklarında çok korktular. Ev büyük bir sır saklıyordu. Mike ve Teresa gördükleri karşısında tamamen afalladılar. Ormanın ortasında neden bir taş ev vardı? Görünüşe göre yıllardır orada olmalıydı. Yaklaştıkça garip bir ses ve ormana ait olmayan ses duymaya başladılar. Çok geçmeden küçük evden gelen gürültüyü duydular. Teresa küçük evde ne buldu? Peki bunu neden kimse keşfetmedi? Hikayenin devamı için videomuzu izlemeye devam edin. Çift evsizlerden vahşi hayvanlara kadar her şeyi yürüyüşlerinde görmüştü. Yakın arkadaşları Jonathan da onlarla birlikte gitti. Ormanda yürürken birdenbire yollarını kaybettiler. Telefondan konuma bakmak isteseler de şebeke çekmiyordu. Ormanın derinliklerine doğru yürüdüklerinde Mike bir şeylerin yolunda gitmediğini hissetti. Mike ve Teresa açıklığa doğru yürürken orada başka bir şey olduğunu fark ettiler. Mike biraz ileride küçük bir taş ev olan yapısını gördü. Kimliğe bakılırsa yıllardır oradaydı. Birdenbire Jonathan evin diğer tarafında belirdi. Tam o sırada garip bir ses duydular. Sanki evde bir şey ya da biri varmış gibi görünüyordu. Teresa zemin katta içeriği görebildiği küçük bir pencere buldu. İlk bakışta tek gördüğü boş bir odaydı. Teresa kabloların bağlı olduğu küçük bir kutu olduğunu fark etti. Tehlikeli görünmüyordu ama çok garipti. Çok fazla soruları vardı. Jonathan aniden ağaçlardan birinde bir şey gördüğünde Teresa ona geri çekilmesi için yalvardı ama Jonathan ona doğru yürüdü. Ağaca bağlı bir kamera vardı. Artık birinin onları izlediğinden emindiler. Minik evin cihazı hala yanıp sönüyordu. Bir çeşit alarmı tetiklemiş olmalılardı. Sonra aniden yanıp sönmeyi bıraktı ve Teresa uzaktan bir ses duydu. Orada ne yapıyorsunuz? Teresa birinin geleceğini söylemek için aceleyle Mike ve Jonathan'a gitti ve grup oradan uzaklaştı. Jonathan cihazı yanına aldı çünkü ne olduğunu öğrenmek istiyordu. Sonra uzaktan birinin çığlık attığını duydular. Cihaz tekrar ses çıkarmaya başladı ve Mike, Jonathan'a bırakması için bağırdı. Muhtemelen cihazı takip ettiler. Ancak Jonathan çok inatçıydı ve onu geride bırakmak istemiyordu. Teresa onları kimin ve neden takip ettiğini öğrenmek istedi. Mike onu yalnız bırakmak istemedi ve tereddütle planı kabul etti. Mike ve Teresa iki Alman kurdunun yaklaştığını görünce irkildi. Sonra aniden köpek ıslık çalarak uzaklaştı ve gizemli bir adam onlara yaklaştı. Adamın kötü bir niyeti yok gibiydi. Cihaz artık yanlarında değildi ama belki de köpekler kokularını almışlardı. Adam yanlarına geldi ve burada ne yaptıklarını sordu. Mike adamın sadece onlarla konuşmak istediği için rahatlamıştı. Korucu ve isminin Peter olduğu ortaya çıktı. Peter Ormanın bu bölümünde bir cihazın neden aktif olduğunu araştırıyordu ve çifte bir sürü sorusu vardı. Teresa ve Mike neden burada olduklarını ve küçük taş evi bulduklarını açıkladılar. Hiçbir niyetlerinin olmadığını söylediler. Peter ayrıca cihazın şimdi nerede olduğunu sordu. Cihazı Jonathan'ın getirdiğini ve Peter'ın Jonathan'ın ormanın kenarına yakın olduğunu gördüğünü söylediler. Köpekleri bile ona yetişemeyecekti. Korucu Mike ve Teresa'yı her şeyi açıklamak için kulübesine davet etti. Sonunda Peter onlara tüm hikayeyi anlatmaya başladı. Orada ender görülen bir hayvan türü görülmüştü. Peter keşfini kimsenin öğrenmesini istemedi. Bu yüzden cihazı orada sakladı. Bu arada Jonathan hala kayıptı. Cihazı yanına almıştı ve çok özel bir şey bulduğunu düşündü. Teresa her şeyi ona açıklamak için Jonathan'ı aramaya çalıştı. Sonunda Jonathan'ı bulduğunda her şeyi ona açıkladı. Jonathan hayal kırıklığına uğradı. Çok özel bir şey bulduğunu düşünmüştü. Jonathan cihazı Peter'a teslim edip daha sonra oradan ayrıldılar.